Arkadaşlar kusura bakmayın, kısa bir reklam teknik hata oldu. O yüzden o bölüm part 1 oldu. Şimdi part 2. Kısa mola gibi bir düşünün. O arada kısa mola oldu. Ve gol! Direk tarafı 3, çöp tarafı 2. Bu arada arkadaşlar part 1'de.
Arkadaşlar hile yapıyorlar. Hile.
<laughs> Arkadaşlar bu arada
Sapla. Hakkımızda sapla.
Tamam tamam tamam.
Gol 3 3-0.
Tamam tamam.
3-0.
3 2 3. Ne sallıyorsunuz? Arkadaşlar bu arada kısa bir hemen Alfa su, temiz su, çamurlu sudan korunmak için Alfa su teknolojileri su arıtma sistemi. <laughs> Neyse maça devam edelim. Kısa bir reklam arasıydı o da. Evet maç başladı. Fatih. Sarı kart aldı bu arada Musa part 1'de.
Yok bir şey yok.
Hakem penaltı diyor. Ama
Gel gel gel.
penaltı yok diyorlar. Evet top. Top gidiyor. Bu arada tek seyirci var. O da Yağız. Ömer Ulutaş'ın kardeşi. Ne? Hakem yardımcısıymış. Hadi bakalım. Evet Ronaldo.
4-2.
Cristiano Ronaldo.
4-2 4-2. Messi Messi. Ben Messi.
<laughs> Tamam tamam.
4-2 Icardi 4-2 Icardi. 4-2.
Tamam abicim. Adam çıldırdı. Mahalle coşuyor diyor.
Mahalle coşuyor.
Evet. Mola arasında ne diyorsunuz maç hakkında?
Maç çok güzel geçiyor.
Evet.
Çok eğlenceli. Maçta olmamak çok kötü bir şey. Keşke maçta
Hadi kardeş devam et.
Ve ha,
girebilseydim ve
Kardeş devam et.
tamam.
top yemeseydim. Çık kaleden. Çık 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 çık. Top geliyor. Arkadaşlar büyük parktayız. 4-2 yeniyoruz. Maç 15'te bitiyor ve biz şu an 4-2'yiz. 4-2.
Yalnız bu böyle 3 olur ha.
Aynen olur.
3 part olur.
Icardi!
Evet Rüzgar, Icardi Rüzgar coşuyor. Ömer Ulutaş kaleye geçiyor. Ve havadan bir top atılıyor.
Sayılmıyor diyor hakem yardımcısı ve hakem. Kavga çıkıyor. Hakeme itirazlar yağılıyor. Musa kaleye geçiyor sayın seyirciler. Evet, Rüzgar sağda. Top Fatih'te sayın seyirciler. Topu dağlara taşlara attı. Çıktı. Çıktı çıktı. Bizim komşu Melek abla kızmaz inşallah. Neyse. Sabote etmeyelim videoyu neyse. Neyse. Evet, maç devam ediyor. Top benim ayağımda. Rüzgar'ın ayağına geçiyor. Rüzgar bir sarı kart kazanıyor. Sarı kart mı? Evet, Rüzgar sarı kart, devam ediyor. Tamam dur, sen sonra oynarsın. Zar zor açıkladık videoyu. Evet. Gol olacaktı. Yavaş yavaş. Evet.
Çekiyoruz, YouTube'a atacağım. Sessiz ol, tamam mı? Sen sadece izle.
Arkadaşlar kısa bir seyirci oldu.
Arkadaşlar ya bu hep önümüze geçecek, o belli. Maç.
<laughs> Evet, maçta sabote etme makinamız. Tamam mı? Bak seyirci olacaksın sen. Sen burada sadece izleyeceksin. Tamam mı? Sen de YouTube'a çıkacaksın. Evet, gol mü diyecektik? Gol değil. Bu arada herkesin haberiyle kimsenin şey... Allah Allah Allah. Evet. Ömer kendine eleman bulmuş. Arkadan da şık bir Mercedes arabası geliyor. Abi araba şekil ha. Evet. Yani bizim mahalle, yani komşular, çocuklar böyle. Evet, Musa. Musa kalede olmak istemiyor. İtirazlarını dilinden döküyor.
Amcacığımız topu aldı ve topu
Sıramız kurtardı. Beni çek.
Ya bunu çekme. Bu
<laughs> Allah. Oley, sarı kart mı kırmızı kart mı?
Yok yok, kart değil.
Ha, tamam.
Ay yorulduk arkadaşlar, yorulduk.
Arkadan benim çek. Arkadaşlar ceza sahasına girdi.
Rüzgar Ronald Icardi Rüzgar Icardi diyor ki
Yenge taç olsun ya.
ne dediğini unuttum. Ve arkadaş şık bir ben Mercedes yine geçiyor. Abo işler karışık. Mahalle maçı coşuyor sayın seyirciler.
Kerem bilmez.
Evet. Hakem Kerem Bey oldu. Bizim alt komşu.
Hakem hakemliğini devam ediyor. Gol. Gol. Devre arası mı? Yok.
Yok, devre arası değil.
Kaçta bitti maç?
15'te bitiyormuş. Durum kaç kaç bir bilgi alabilir miyiz?
Durum. Durum 5 5 5 3.
5 3. Durum 4-3. 15'te bitiyor. Haydi bakalım. O abicim bir yere bulmuş. Gelme.
Tuğkan ve aş yukarı in, bisikletini al. Tamam.
Aman video bitsin. Arkadaşlar bizim mahallenin çocukları, kusura bakmayın. Evet, maçta fena şeyler oluyor.
Dik. Oha!
Allah Allah. Sarı kart.
Geçtim oraya.
Rüzgara sarı kart. Icardi Rüzgar'a bir sarı kart.
Oğlum devam ya.
Hakem Bey, Rüzgar'a bir sarı kart geldi mi?
Gelmedi.
Aylan gelmedi Rüzgar Bey sarı kart. Icardi Rüzgar. Şuradan yazalım. Evet. Mami Bey. Kısalt. Bir şut gönderiyor toptan.
Ne sarı kartı? Adamlar ben gol atacakken korkuyor. Sarı kart yok. Ya çektiler ya.
Evet, karşı takımın kalecisi bekleye bekleye ağaç oldu maşallah. Karşı takım Oo, Musa Bey kral hareketini yapıyor. Ömer Bey topu gönderiyor derken Rüzgar Bey topu da aldı. Fatih aldı. Araya Musa girdi.
Sen de bacağını kapatın ha.
Evet. Fatih bir şut gönderdi. Gol diyecekken kaleci topu tuttu. Bu tarz videolar için Hakem Bey bir gelir misiniz? Size bir soru soracağım. Hakem Bey, bu tarz videolar için kaç like gelmesini istiyorsunuz bu videoya?
10.000 like.
Evet Hakem Bey, bu videoya 10.000 like istiyorlar.
10.000 like.
10.000 like gelir mi? Gelmezse de 500 gelsin, canınız sağ olsun. Ne yapalım? Bu tarz videolar için böyle devam etmek